Bizden bir hafta ile karşınızdayız. Belediye hizmetlerini vatandaşların ayağına götüren mobil hizmet araçları haftanın 7 günü mahallelere hizmet veriyor. Mobil hizmet araçlarında emlak vergisi ödemeleri, dijital su kartı yüklemeleri ve mekanik su sayacına geçiş başvuruları kolaylıkla yapılabiliyor. Türkiye'de belediye bütçesiyle yapılacak ilk cami Bolu'da yükselecek. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan geçtiğimiz gün düzenlediği basın toplantısında Borazanlar Mahallesi'ne kazandırılacak yeni caminin inşaatına kısa sürede başlanacağını duyurdu. Bağış ve yardımlarla caminin sevabına ortak olmak isteyen hayırseverler için yardım kampanyası başlatıldı. Bolu'da yeni doğan her bebeğin ilk hediyesi Bolu Belediyesi'nden geliyor. Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın seçim vaatlerinden olan Hoş Geldin Bebek projesi ile son 2 yılda 3201 bebeğe bebek sepeti armağan edildi. Ramazan ayında her gün yüzlerce haneye iftar yemeği ulaştıran Bolu Belediyesi aşevinde kazanlar kaynamaya devam ediyor. Pandemi sürecinde de yemekleri ihtiyaç sahiplerinin evlerine götüren Bolu Belediyesi günlük ortalama 1600 kişiye sıcak yemek desteği veriyor. Geçtiğimiz yıl Kasım ayında temelleri atılan Bolu Belediyesi Yeni İş Merkezi'nde kaba inşaatın %40'ı tamamlandı. 35 milyon TL yatırım bedelli proje Nisan 2022'de hizmete girecek. Altyapı ve üst yapı çalışmaları tüm hızıyla devam ediyor. Tabaklar Mahallesi Kadın Doğum Hastanesi doğusunda kalan Mazhar Murtaza Sokak ile Şemsi Ahmet Paşa Caddesi'ni birbirine bağlamak amacıyla yol açma çalışması başlatıldı. Çakmaklar Mahallesi 962. Sokak, Alpaut Mahallesi İsmail Özer Caddesi ve 227. Sokak ile Kılıçarslan Mahallesi 171. Sokak'ta yol ve kaldırım yapım çalışmaları devam ediyor. Bunların yanı sıra 43 mahallede bakım, onarım ve tamirat çalışmaları da kesintisiz sürüyor. Bizden bu haftalık bu kadar. Haftaya görüşmek dileğiyle.